Nulls Brawl'la oynuyoruz ama beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Tüm karakterlerin olması, hatta Tronk'un bile olması. Nulls Brawl'la oynayanlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Hemen başladık. İlk maçımıza girdik. Öldüren karakterin kostümünü de aldık. Hmm. Bu biraz sinir bozucu olacak. O kos istemediğim kostümleri almam. Varsa o kostümle oynarız. Çıkın çıkın. Kostümü hiç kullanmamıştım he. Bu sıfır kupa ondan anlamışsınızdır. Çok fazla sıfır kupa karakterim var.
This is so lame. This is so lame.
Ne olacak? Hmm. Evet, onu halletmedik şimdi. Ne yapacağız?
This is so lame.
Tamam. Edgar kesti, kostümümü de alacağız. Edgar yeterince kostümüm var. Hemen Edgar'ı seçiyoruz. Edgar'ımızın da kupası varmış. Ha, ne yapacağız? Kaybetmeyelim. Alıyoruz.
I could do this if I
Devam dersem. Hemen Edgar'ın kostümünü seçiyoruz. Doktor Edgar.
I could do this if I wanted to.
Hemen şu Brawl Pass Plus. Sana niye Brawl Pass Plus fulllemiyorsun derlerse derseniz ben sadece kredileri arıyorum. Şöhreti al. Çünkü sonsuz elmasla her şeyi alabiliyoruz. Kredi alamıyoruz sadece. Bedavaya bile altın alabiliyoruz burada. Bundan dolayı oyuncu simgeleri bende olduğunu söylüyor oyun. Tüm oyuncu simgeleri oyunda var. Onlar. Onun kostümleri de almıyorum çünkü sarı hediyelerinden falan çıkıyor. Hemen oynamaya başlayalım.
Böyle şeyler demeyin.
This is so lame.
Ali var. Hayır.
Giving angelic angst.
Ne yapacağız? Chester'la takım alalım bari. Bir kutu var. Gizlenelim çünkü kupa kazanmalıyız. Bu videoda kupa kaybetmek istemiyorum. Ben şu kutuyu aldım. Ya Ali niye benim? Ali niye? İnşallah Chester'la çıkmaz. Hı?
Divine intervention, anyone?
Kaçıyoruz. Beceremiyorum. İnşallah Janet öldürür. Janet'a kaçalım. Janet beni öldür diyelim. Janet beni öldürmesi lazım.
Don't be salty.
Hadi öldür beni. Hadi öldür beni. Bu değil. Hayır. Minotaur bunu almak zorunda kalacağız. otuz kupa geldi. yüz beş kupa yaptım.
Can't believe I have to do this.
Beceremiyorum ki ben.
That'll teach you.
Benim kostümüm bile çok daha iyi. Minotaur bulan gitsin. Zorunda kaldık ya.
That'll teach you. You wanna brawl? You wanna brawl? You wanna brawl?
Başrol seçelim. Ama Zebani bul kullanıyorum. O kostüm bu kostüm böyle bul en iyi bul kostümü oluyor. Bana göre en iyi bul kostümü Zebani bul. Size göre başka kostümler olabilir mi? Örneğin Minotaur Bull en iyisi. Şu adını unuttuğum bul çok en iyisi falan diyebilirsiniz. Ama bana göre Zebani Bull bayağı havalı bir kostüm. Havalı olmasından değil.
Çok güzel bir kostüm bir de. Beğendim kostüm şekli mekli. Güzel.
I'm sugar and spice.
Ko Koko Hoko Hoko Piper'ı ben hayatım boyunca hiç kullanmayacağım. Hemen bir şey yapalım. Ultra kupa kutusu. yirmi dokuz geldiğine göre bir efsanevi kostüm alıyoruz. Hiper şarj verdi. Ben mücevher hükümdarı kullanıyorum. Bunu kullanmıyorum. Bunu kullanmadığımdan dolayı. Bari hemen Rico'da şunları da edelim. Yani bizi öldüren karaktere dönüşmek. Hadi bakalım. Bu maçımıza girdik. Adamın uzay şöhreti var. O kadar şey açmış ama benim de uzay şöhretim var. O kadar kalite. Öyle o savaş kartı da vermedi bana. Ya bunu, bu kostümün adı neydi unuttum ben ya. Bakarız hemen. Bull Rate falan mı bir şeydi. Yine bu. Normalde farklıydı. Oyun iyi kopyalamışlar he. Uniworld, Uniworld, Ice Queen. Cadı şerit kullanıyor ama ben baykuş şeli kullanıyorum.
We all know the rest.
Sinirlendirme. Bak beni sinirlendirme. Gel burası, gel burası. Gelme gel. Ne? Miko gelme Miko. Miko ne yapıyorsun? Miko ne yapıyorsun?
Miko ne yapıyorsun? Kendi prosunu keseceğiz. Ne yapıyorsun? Oh, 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 geliyor geliyor. Oy fena. Adam fena mı oynuyor? Hayır. O ulti alsaydım belki kaçabilirdim. Neyse iyi kupa geliyor. Ve boom. İyi kupa geldi. Birazdan harita oluştururuz. Şimdi öldüren karakter şeyli. Ve o cadı şeyli öldürdü. Bundan dolayı cadı şeyliği almak zorundayız. Çok sinir bozucu oluyor. Cadı şeyli. Bayağı sinirimi bozdu. Cadı şeyli. Kostümünü ben kullanmayacağım ki. Baykuş şeyli kullanacağım. Bu uzun video olur mu? Kabul eder mi YouTube? Seni kabul eder diyenler like atsın. Kabul etmez diyenler abone olsun. Ya bu kabul etmezse bu videoyu izleyemeyeceğiz. Biz ki. Abone, like atın siz yine de. Abone de olun. Bu. Giriyoruz. Niye cadı şeyli? Baykuş şeyli kesseydi keşke. O lililer çok sinirimi bu. Ya benim aksesuarım niye kötü aksesuar? Ben diğerini seviyordum. Ben diğerini kullanacağım. Gerçekten sinirim bozuldu. Hemen bu. Kaç kupa kazanalım ya, kaç kaç kaç. Kestik. Ne yapacağız? Bence bu son video olsun. Bu son tur olsun. Kaç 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 kaç.
Of course, I'm awesome.
Kupa kaybetmemiştiriz inşallah. Of, kupa kaybettik.
Let's go get him.
Tek kupa kaybettiğimiz karakter bu.
Let's go get him.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi.